Evet, Selin ve Eymen çömlek yapmaya geldi.
Arkadaşlar.
Islat elini sen de.
Oo, harika gözüküyor Selin. İlk olarak eller ıslatılıyormuş.
Evet. Islat ıslat bolca ıslat. Evet.
Evet, bakalım senin çömleğine
Parmaklarının ortasından
Güzel.
acaba ne olacak?
bastırıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım başla.
Çok merak ediyorum. Sonuç nasıl olacak?
Elim kurudu mu nasıl anlayacağım?
Ee, şu anda kurumuş. Islatabilirsin.
Islat ellerini hemen.
Hmm, elimiz kuruyunca ıslatıyoruz.
Elinizi bol bol ıslatıyorsunuz, tamam mı?
Bol bol ıslatıyormuşuz. Bakayım Eymen seninki?
Bastıramıyorsun herhalde hemen.
Bitmiş.
Bitmiş mi? Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, ellerini ıslatıyorlar ve
Ne?
Evet, şöyle biraz bastır. İttir. Evet.
çukur açacaksın Eymen.
Evet.
Bunun içine bir şeyler koyacağız. O şekilde düşün. Evet, Selin nasıl?
Güzel.
Evet, kenarlara.
Eğlenceli mi?
Ama bilmiyorum.
Bakalım sonuç ne olacak?
İnşallah yaparız.
Hadi bakalım, sana güveniyorum.
Hadi bakalım. Bence şimdi sanki
İyice içerisini evet ıslatıp
bak Eymen, görüyor musun?
Bakın oluyor.
elini. Bak bak amcaya bak. Eymen bakar mısın?
Aa, benimkini de yap öğretmenim.
Görüyor musun? Bak. Bak bak.
Şimdi böyle tutuyoruz, tamam mı?
Benimkini de.
Böyle.
Ne?
Evet.
Tamam, sırayla.
Sıra sende.
Evet. Bak bak. Selin sen de baş parmağını koyarak.
Duyguları mı bağlıyorsun?
Evet, hafifçe bastırıyoruz.
Evet, birazını da sen bastır Selin. Bak açılıyor yoksa. Evet.
Bak şimdi böyle tutuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Nasıl? Nasıl bir duygu?
Eğlenceli. Bunu sıkmak istiyorum.
Senin, senin hamurlarına benzemiyor değil mi?
Hemen ne yapmak istiyorsun?
Çömlek yapımı.
Eymen ne yapmak istiyorsun?
Abi, öğretmenim.
Kalemlik mi yapalım? Bence kalemlik yapın, boyayın onu istediğiniz gibi.
Evet.
Aa evet.
Kalemlik.
Bence bak şey, Eymen'in kalemliği böyle güzel oldu bak.
Evet, kalemlik.
Ama güzel olsun böyle.
Sen kalemlik mi yazalım? Hadi
Ben de.
Kalemlik yapın, kalemlerinizi koyarsınız.
Kalemli üstünde boyun. Efendim?
Kalemlik ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Tabii.
Ne tabak?
Tabak mı istiyorsun? Tamam, sen tabak yap.
Bakın.
Tamam, tabak da olur o.
Tam düz tabak olmaz. Sadece kase gibi yapalım. Böyle.
Kase gibi, evet.
Su bardağı gibi de yapabilirsin.
Kase, çorba, çorba.
Ben kalemlik istiyorum.
Tamam.
Tamam. Masanıza koyarsınız anneciğim.
Ben de.
Tamam, ikiniz de aynısını yapın.
Bence bence masanıza koyarsınız hemen, evet. Çok güzel oldu ama.
Sıkma fazla.
Güray Müze'deyiz, Nevşehir. Avanos'tayız şu anda.
Eve ben götüreceğim.
Bakayım nasıl? Evet, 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 düzelt, düzelt. Aferin sana. Bakayım. O Selin, seninki de vazo gibi oldu.
Oo.
Neye karar verdin?
Şey, ayran kasesi oldu.
Ne yapıyorsun?
Selin seninki, ayran içebilirsin.
Benimki kalemlik.
Ne yapacağım?
Kalemlik.
Kalemlik mi?
Aynısı, aynısı olsun değil mi oğlum?
Ha, bununkinin aynısı.
Tamam, aynısı olmazsa olmaz.
<laughs> Olmaz usta.
Arkadaşlar bakın çok güzel.
<laughs> Bakayım anneciğim nasıl ellerini
Bakın çocuklar aynı.
Yap aynılar değil mi abi?
anlat bakalım, neler hissediyorsun.
Elim çok güzel.
Bakayım.
Ama hiç hamura benzemiyor.
Çok ıslatmışsın herhalde, ıslatacak mısın yine?
Oo.
Bu kil toprak mı oluyor? Ne oluyor?
Evet.
Kil.
Çok eğlenceli.
Evet, senin yapalım.
Eğlenceli mi? Evet arkadaşlar, siz de deneyebilirsiniz. Güray Müze'deyiz şu anda. Girişte sol tarafta atölye var.
Üstüne sürme oğlum. Ama bozdu. Bozdu.
Bakayım. Ya harika.
Arkadaşlar çok eğlenceli. İnsan sıkası var.
Neyi var?
Fazla sıkma, sıkarsan da bozulur.
Sıkası.
Sıkarsam şekli bozulur. Çok narin dokunacaksın.
Biliyorum.
Kendin şekil veriyorsun Selin.
O yüzden yapmıyorum zaten.
Ha?
O yüzden bastırmıyorum.
Bana bir bakın bakalım, bir de fotoğraf çekeyim. Eymen bana bak yaparken. Selim elini çek. Evet bana bakın bir elini çek. Selin sen dokun, babana söylemiştim. Sen tut anneciğim, yap bir taraftan. Bakın. Tamam.
Evet, bitiriyoruz. Az kaldı zaten.
Hmm, az kalmış. Şimdi şekil veriyoruz. Bak, kat kat çıkıyor. Ne kadar ilginç.
Nasıl nasıl bir duygu?
Kat kat.
Eymen?
Oo.
Evet.
Nasıl bir duygu? Bir konuş bakalım.
Tamamdır. Dokunmuyoruz artık. Bitti.
Tamam.
Ay dokundu, senin modelini bozdun anneciğim.
Tamam.
Dokunma, sen dokunma. Nasıl kayıyor? Nasıl bir şey bu böyle?
Evet.
Harikasın Selin.
Dur Eymen sen niye giriyorsun orada? Dur aç.
Evet.
Yok, daha bitmedi o.
Ne yapmadın?
İple alıp harika.
Elini yıkayabilirsin karşıda.
Selin gel elini yıkayalım.
Seni dur bekle.
Gel bakalım, dokunma ama bir yere. Evet evet. Hadi gel gidelim, elimizi yıkayalım.
Bir duygu var. Nasıl bir duygu?
Sen yıka, ben bir de kardeşini alacağım.
Ben hiç yapmadım bundan biliyor musun öyle?
Evet aç musluğu yavaşça.
Valla nasıl bir şey?
Evet çok güzel bir yer. Şimdi Eymen. Eymen'inki bitmek üzere. Aa, kat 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 oluyor. Of.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey.
Tamam, dokunmuyoruz artık.
Eymen dokunma, şekli bozulmasın.
Dokunmuyoruz, dokunmuyoruz.
Gel bakalım ellerimizi yıkamaya gidiyoruz.
Dur, ben alayım mı seni? Bir dakika oğlum.
Bana dans mı ediyorsun?
Dans etmiyoruz. Evet. Dans etmiyoruz.
Evet.
Ellerimizi yıkıyoruz. Güzelce hiçbir yere şey yapmadan. Yavaş, yavaş, yavaş yavaş.
Kilo olduk. Yavaş sıçrayabilir üstü, üzerimize. Hadi bakalım çok yavaş.
Kadın ben de.
Gel bakalım açalım. Dur.
Ben açayım mı?
Gel bakayım.
Burada kokusunu biraz.
Evet. Selin şi-, Eymen şimdi
Dur gel kızım, bekle. Orada mı? Al bakalım.
elini yıkıyor. Yıka bakalım. Of of of. Benim elim de battı. Şöyle yapayım.
Al aşkım, sen de açayım.
Bu çok güzel.
Şimdi eğlenceli.
Evet.
Evet. Onları da ben, ben senin yerinde olsam onları bir güzelce boyarım. İstediğim şekilde yaparım üstüne.
Senin ellerini.
Tamam, biraz kurusun ellerine.
Evet Eymen de ellerini yıkıyor arkadaşlar.
Hatta şuradan biraz, biraz dolaşıp sonra alırız onu.
Kollarını da yıka anneciğim. Burada da lekeler var. Hadi arkadaşlarla vedalaş Eymen.
Ha, çıkışta alırız.
Hocam.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Şurayı.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oraya.